Dexperie lansmanından tekrar merhabalar. Solvia Genel Müdürü Tamer Bey ile beraberiz. Tamer Bey, nasılsınız?
Merhabalar. Sağ olun, teşekkür ederim.
Şimdi bugün burada gerçekten de çok keyifli bir lansman için toplandık.
Evet.
Öncelikle tebrik ediyorum. Hayırlı olsun.
Sağ olun, teşekkürler.
Ben biraz şeyi sormak istiyorum. Dexperie'yi geliştirirken hedef neydi, amaç neydi? Biraz geliştirme sürecindeki hani yaşanılan zorluklar demeyeyim ama hedefler noktasında neler vardı aklınızda? Ondan bahseder misiniz?
Tabii ki. Özellikle son yıllarda FMCG sektöründeki müşterilerimizden saha satış uygulamaları ile ilgili yoğun bir talep geliyordu. Bizler de pazarı araştırdığımızda pazarda irili ufaklı birçok firmanın olduğunu, farklı uygulamaların çözümlerinin olduğunu gördük.
Evet.
Ancak burada sektörün teknolojik ve operasyonel ihtiyaçlarını bütünsel olarak gören, yaklaşan herhangi bir çözümün olmadığını gördük. Bizim hedefimiz Solvia olarak Dexperie ile birlikte sektörün ihtiyaç duyduğu fonksiyonları uçtan uca karşılayacak bulut tabanlı bir çözüm, bir platform üretmemiz gerektiğini düşündük ve bu şekilde başladık.
Süper. Peki biraz da şunu merak ediyorum. Biz şirketlerin Türkiye'de büyüyüp bir yandan da global yolculuğunu hızlandırmalarını istiyoruz. Türkiye'de zaten birazdan hani şimdi söylemeyelim ismini ama birazdan zaten büyük bir şirketle olan işbirliğinizi ve onlar zaten aktif kullanıyorlar anladığım kadarıyla.
Evet. Evet.
Peki bundan sonrası için baktığınızda global arenada neler yapacaksınız? Dexperie'nin global yolculuğundan biraz bahseder misiniz?
Dexperie B2B kanallarını kullanan aslında birçok şirket kullanabilir. FMCG ve benzeri sektörlerde faydalanabileceği aslında bir çözüm. Farklı farklı sektörlerin faydalanabileceği bir çözüm.
Hı hı.
Bu sektörlerdeki şirketlerin dijital dönüşümlerinde hem kapsamıyla hem fonksiyonelitesiyle yoğun bir talep yaratacağını düşünüyoruz Dexperie'nin. Burada zaten bizim son zamanlarda birçok yurt içi ve yurt dışı müşteriye tanıtmaya başladık Dexperie'yi. Yoğun da bir ilgi olduğunu gördük.
Hı hı.
Güzel dönüşler aldık müşterilerimizden. Kısa süre içinde de global müşterilerin de aramıza katılacağını düşünüyoruz.
O zaman bunların duyurusunu ayrıca yapacaksınız diye.
Evet.
Süper, harika.
Önümüzdeki dönemlerde.
Peki şunu sormak istiyorum. Şimdi bir saha yönetim yazılımı olarak çıktı SAP içerisinde. Bundan sonraki gelişimine bakıldığında nerelere doğru evrilecek, başka fonksiyonlar ekler misiniz? Yoksa Solvia başka konulara mı odaklanacak?
Dexperie zaten SAP'nin en güncel bulut platformları üzerine, teknolojileri üzerine inşa edilmiş bir çözüm. Amacımız, hedefimiz Dexperie'yi önümüzdeki dönemde SAP'nin onaylı partner çözümlerinden biri yapmak ve sonraki dönemlerde de SAP'nin fiyat listesine sokmak, ürün listesine sokmak. Yani SAP'nin kendi ürünü gibi sattığı bir ürün haline getirmek. Bunun yanında Dexperie'de birçok yeni fonksiyon ekliyoruz. Yapay zeka uygulamaları ekliyoruz. Bunun dışında sadakat yönetimi gibi, Fonksiyonları ekliyoruz. Marketplace özellikleri ekliyoruz. Ürün de sürekli zenginleşiyor. Bizim hedefimiz önümüzdeki dönemde Dexperie'nin global alanda önde gelen endüstri bulut çözümlerinden birisi olması.
Tebrik ediyorum. Yolunuz açık olsun.
Çok sağ olun, çok teşekkürler.
Umarım hedeflerinize en kısa zamanda ulaşırız. Ne diyelim? 6 ay sonra burada bir araya gelelim.
Tekrar görüşelim.
Tekrar bunların hepsini başarmış olarak diyelim inşallah.
Aynen, aynen. Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyorum Tamer Bey. Evet, röportajlarımız devam edecek. Birazdan yine birlikteyiz.
There was once a day that I would pray for you.